Sonra da kızım e, yengesine mesaj yolladı, yayınlandı. Ondan sonra astı bunu.
Gülcan Hanım hak etti. Yok kızlarım, yok kızlarım, yok kızlarım. Aha da sana kızlarım. Beş tane kız kardeşinin resmini çektirmiş, getirdi oraya astı İlayda. O etti Gülcan'a.
Görümcesine kızabilir, kavga edebilir ama yani sizin burada o kadar emeğiniz var.
Aynen.
Zaten olmasa zaten o bilezikleri alamaz yani.
göz ardı etmemesi lazım yani.
Kendisi de biliyor.
Tabii ki.
Yemeklerini tanıyor.
Orada İlayda biraz haklı bence.
Ben e, tek bir mesaj vereceğim ona. Beni unuttuysa burada ben de onu unuttururum.
Bir hatırlatın.
Yani resmen unutmuş sizi.
Bir hatırlatın.
Hatırlatırım.
Evet.
Hatırlatırım.
Yemeği yap, tutlama yap, çağırma. Kız kardeşlerin resmi as oraya. Onlarla mı yarışıyor?
Ee, Semra Hanım, Puanlarda göstereceğim ben ona ne yapma, ne olduğunu.
Annenle mi yarışıyor? Gülcan o kadar çabalasın burada, bilezikleri alsın.
Düğün resmiydi herhalde, değil mi?
kız kardeşlerinin resmini assın. Hiç öyle olur mu?
Evet. İlayda'nın resmi neden böyle astığını çok iyi biliyorum. Görümcesine nispet yapıyor. Hafta sonu mesajlarda aile grubumuzda çok güzel konuştu. Anlayamadığım neden burada bu şekilde davrandı. Bunu bir şekilde açıklaması gerekecek.
Elif ne yaptın? Böreklerini ne... Ay pardon, köftelerini ne yaptın?
Köftelerimi şu an kıymalı yoğurdum.
Sen, Oo, en son yapılacak işi en başta yapmışsın. Sana geçmiş olsun.
O köfteler pişecek, haberin var değil mi? Fırına atman gerekiyor yani.
Evet.
Yoksa sen de mi kayınvalidene çiğ yapacağım anne beni oradan bulursun dedin?
Niye sen öyle mi diyorsun?
Ben bir kere çiğ yaptım İlayda. En azından kaç bölümdür buradasın bilmiyorum. Kaç haftadır burada olup da her yemeğimi yakmıyorum Allah aşkına.
Vallahi ben, ben pişiriyorum, puanları alıyorum ama siz gelinler kendiniz yapamadığınız için ay İlayda yaktı yine diyorsunuz. Ekran başına yanlış lanse ediyorsunuz ama benimkinin...
İlayda bu senin tiyolaşman, kabul et bunu.
Hiç de tiyolaşma değil, ben aslanlar gibi en güzel yemeği yapıyorum.
Özellikle çok pişiriyorsun.
Vallahi ister çok pişiririm, ister az pişiririm. Kimsenin haddine düşmemiş.
Resmen üstünü yakıyorsun İlayda,
Ben Ben sadece kendi kayınvalidemden değil, Onur Bey'den de ve diğer kayınvalidelerde beşleri alıyorum. Çok güzel, hepsi bana beş veriyor, çok mutluyum.
Senin kayınvaliden seni yaktığın yemeklerden buluyor. Bunu kabul et İlayda.
E öyleyse senin kayınvaliden de beni bulmayı versin. Sen çiğ yap, birleri alır oturursun.
Çiğ yapmak da başkasının tiyolaşmasıdır. Ama sen çok yakıyorsun, bunu kabul et.
Yakmıyorum gerçekten. Göreceksin tatlım yani. Ekranda gözüktüğü gibi değil. Diyeceksin ki aa İlayda nasıl güzel yemek yapıyormuş.
Gelinler.
Hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor?
Güzel.
Artık perdemizi kapıyorum.
Güzel gidiyor
Kayınvalidelerim. Görüşürüz, geleceğim.
Görüşürüz.
E, açabilir miyim? İzniniz olur mu?
Tabii ki de açabilirsiniz.
Yoksa böyle bir hani başka birilerine falan mı vereceksiniz?
Hayır.
Ha, kestane şekeri.
Açabilirsiniz. Sever misiniz kestane şekeri?
Sevmez miyim? Şu bıçağı da alayım.
Ay.
Afiyet olsun.
Gerçekten bana vermez diye korkumdan konuşamıyorum. En sevdiğim şey ya.
Aa dur ik- ikram edeyim ben size.
O kadar çok severim ki.
İkram ederiz tabii ki de.
Vallahi ama önce ben bir yiyeyim. Önce bir e, tadına bakayım. Ha. Vallahi çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş yalnız. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Gizem ne oldu? Sen de ikram etmemiştin.
Buyurun efendim.
Evet, iyi ki de etmemişim. Nasıl da içinize oturmuş.
Teşekkür ederim.
Oh, iyi ki de etmemişim.
Rica ederim. Hı.
Valla e, oturmadı da içime şimdi laf söyleme yani kıza diye.
Buyurun efendim.
Ben söylemedim. İsterse etmeyebilir canım. Kendi hür iradesi.
Buyurun. Oh, afiyet olsun.
Ya siz beni niye sevmiyorsunuz? Niye en son bana getiriyorsunuz? Vermeyecek misiniz bana?
Sen doğum günü pastanda bana da vermedin.
Onur Bey o bize pasta vermemişti.
Direkt gittin kayınvalidene götürdün. Ben unutmam.
Onur Bey, gerçekten kalbimi kırdınız. Ben o gün pastayı yemeğimi yetiştirmek için aceleyle unuttum size vermeyi. Aşk olsun. Bu kadar kinci misiniz?
Vallahi çok özür dilerim Gizemciğim. Ben sana benzemem.
Benim kalbim gerçekten kırıldı. Bakın gözlerim doldu.
Ben sana benzemem.
İstemem. Ama ayağıma kadar geldiniz. Estağfurullah, öyle demeyin.
İstemem diyor. Sonra ayağıma kadar geldiniz diyor.
Estağfurullah.
Ha. Ben sana benzemem.
Ben o gün heyecanla unuttum size.
Afiyet bal, bal şekeri. Şaka yapıyorum ya. Ben öyle şeye takılmam zaten.
Böyle yuvarlaman lazım.
Hayırdır bir dakika bir dayanışma mı var? Bir dakika ne oluyor? Yemek editörümüzü anlattı.
Yok Onur Bey sordu sadece.
Yaptığınız kadar. Sonra da vay efendim o bana yardım etti, bu bana yardım etti olacak. Gidiyorum.
Bye bye. Ee kızlar altınları nasıl paylaşacaksınız? İlk Didem'e soruyorum. Didemciğim altınları kayınvalidenle konuştun mu? Nasıl paylaşacaksınız?
Hepsini ona verecekmiş İlayda aşkından.
Tabii ki hepsini ona vermeyeceğim. Sonuçta beraber burada yarışıyoruz.
Yani mesela ev, araba falan bir hayaliniz var mı?
Beraber emek harcıyoruz. Kazandığım an göreceksiniz. Burada zaten çıkarıp hemen takacağım kendisinin koluna. Onların da hakkı. Onlar da burada emek veriyorlar bizle beraber.
Tabii ki hakkı da bence sen hepsini vermelisin bu aşkla.
Vallahi isterse hepsini de veririm. Kaynanamdan önemli değil hiçbiri.
Bu kadar kaynana aşkı.
Allah bilir nasıl bir kaynana çıkacak altından. O kadar mı diktatör?
Kızlar bekleyin görün.
Vallahi göreceğiz tatlım. İki gün sonra birbirinize düşerseniz sana hatırlatacağım bunları.
Didem, annen kıskanmıyor mu sizi? Annen kırılmıyor mu ya da öyle sorayım.
Hayır, annem kayınvalidem için diyor ki ben dünyada bu kadar iyi insanların hala olacağını bilmezdim diyor.
Vay be.
Normalde annem altlı üstlü oturmama çok karşı çıkmıştı başlarda. Hiç istemedi. Ama sonradan iyi ki kızım sen beni dinlememişsin dedi.
Şaşırdım annene. Seni başını atmaya mı yer aramış, ne yapmış?
Yo, Kendisi birlik oturmuş ilk evlendiğinde.
Yok doğrudur.
Dolayısıyla
Kayınvalideyle oturmak zor da ben hani e, annemin kıskanmamasına şaşırdım yani.
İşte o yüzden- Annem kıskanmıyor, tam tersine çok mutlu. Benim kaynanam onun kardeşi oldu.
Ben oturamazdım asla herhalde ya.
Vallahi ben altlı üstlü oturuyorum. Anahtarlarımız üstünde.
Ciddi olamazsın ya.
O kadar söylüyorum. Evet.
İnanmıyorum. Hayatta yapamayacağım bir şey.
Hiçbir zaman anahtarımı aile apartmanı zaten üstünden hiç almam.
Arkadaş ya ne demek anahtar üzerinde bırakmak? Hayatta kabul etmem böyle bir şeyi. Herkesin özeli var. Kayınvalidemin evinin anahtarını ne alırım ne de kendi anahtarımı veririm.
Hiçbir zaman da özel hayatıma müdahale olarak hiçbir şey hissetmedim.
Acaba korkuyor musun?
Özeliniz yokmuş ki.
Didem evlenir evlenmez bence kayınvaliden şart koştu sana. Altlı üstlü oturacağız Didem. Anahtarın hep kapının üstünde olacak Didem dedi.
Hayır, anahtarımı istedi yedeğini ben de çok rahat bir şekilde verdim. Beş senedir orada oturuyorum.
İstedi mi?
Orası senin evin.
hiçbir zaman ama hiçbir zaman kendi özel hayatıma müdahale hissetmedim.
Anahtarı niye istiyor ben anlamadım şu an.
Vallahi anahtarın orada olması benim o kadar işime geldi ki her zaman dışarıda olurum, çamaşırım olur balkonda gider toplar kaynanam. Anahtarın olmasının bana yararı oldu, zararı olmadı.
Sen kayınvalidene bir de iş mi yaptırıyorsun? İlginç.
Vallahi kayınvalidem o da bana yapar, ben de ona yaparım.
Bence sen o yüzden seviyorsun. Senin çocuğun yoktu değil mi? Yarın da bakıcı olarak tutarsın kayınvalidenin yanına.
Çocuğum var, hayır, üç yaşında da oğlum var. Beraber bakıyoruz zaten.
Ha pardon senin de oğlun vardı affedersin.
Evet, beraber bakıyoruz zaten kayınvalidemle.
Yok artık. Anahtarını vermiş de altla üstte oturuyorlarmış da. Niye ev açtın o zaman gelinine? Git yaşa. Sen bence oğlundan kopamamışsın. Gelini de böyle kendi etrafında dibinde tutmuşsun. Şaşırdım. Ben olsam asla yapmazdım.
Panik oldum resmen şu an.
Panik mi oldun? Neden?
Evet, panik oldum.
Çok iddialıydın. Hani ne oldu iddiana? Yerle bir mi oldu iddian canım?
Şimdi geliyorum ben sana yardıma. Bekle sen. Allah'ım şimdiye bitmesi gerekiyordu bunların. Daha... Ay seni yaktım. Seni bitirdim.
Gizem yardım etme lütfen.
Şu an susuyorum. Seni yaktım.
Ay şoktayım. Elif yapamıyor. Gerçekten yapamıyor. O tabak çıka- çıkmayacak yani bugün. Hemen yardım etmem lazım.